Dünyada erkek nüfusu gitgide azalmaya başlamış. Kadın olarak sizi tedirgin ediyor mu, korkutuyor mu bu durum?
Ben buna hem bilimsel olarak hem de ilmi bir yerden çok inanıyorum. Bazı kadınlar çok erkeksileşti. Bir ara ben de öyleydim. <laughs> Ben kendimi artık keşfettim yani. Kadınım ve e, dibine kadar da dişil olmaya çalışan bir kadınım. Ya bu ne? <laughs> Ben doksan dokuzluk tercih ediyorum.
Oo.
<laughs>
Efendim şimdi ilk önce etkinliği şey yapmalım. Önce bir siper alalım. Gerçek mi?
Hayır tabii ki de asla gerçek değil.
Çünkü biliyorum hani şey eleştirecekler, şey yapacaklar, yanlış yanlış yorumlar yapacaklar. İlk önce onun bir önünü alalım istedim önce.
Mümkün değil. Milyarder olsam, milyarder olsam bile almam gerçeğini yani.
Nasıl bir etkinlikti sizin için?
Çok güzel bir etkinlikti. Fahir Atakoğlu zaten bu ülkenin en e, kıymetli değerlerinden biri ve kendinden sonraki nesiller için muhteşem bir belgesel hazırlamışlar. Onu izlemeye geldik. Çok güzeldi. Çok müzik ziyafeti yaşadık. Senfoni muazzamdı. Öyle.
Bir tarafta böyle duayen müzisyenler var ama bir tarafta gerçekten popüler kültür rap'e teslim olmuş durumda.
<laughs>
Rap dinler misiniz?
Dinlerim tabii.
Ben hav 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 <laughs> Şimdi hav hav diye bir şarkı çıktı, herkes onu konuşuyor.
Yani çok yakın arkadaşlarım rapçi şimdi dinlemem desem ayıp olur.
<laughs> Siz dinleyebildiniz mi?
Bunu niye bana soruyorsun? <laughs> Plaklarım da çok kötü duruyor.
Dinleyebildiniz mi şarkıyı?
Şarkıyı dinleyemedim. Yani böyle Instagram'da bazı komik reels'ler çıkıyor. Onların arkasına falan denk geliyor ama kapatıyorum hemen. Yani hani o boyut değil yani o kadar değil. Yani bu ülkede gerçekten rap anlamında da çok iyi değerler var biliyorsunuz.
Kesinlikle.
Sagopa, Ceza olsun.
Ama ne oldu da şimdi o dönülmez akşamın ufkundayımdan geldik hav havlara, miyavlara. Hiç yani bir dinleyici olarak en azından.
<laughs> Çok komik söylüyorsun. <laughs> Amanlarım yavrum. Yani popüler kültür zehirlenmesi diyorum, başka bir şey demiyorum. Eleştirmiyorum tabii ki, yargılayamam, yargılayabilecek son insanım. Kınamayayım başıma.
Ama o içindeki argo sizi de rahatsız ediyor mu? Rap şarkılarının içinde bazı şarkıların özellikle ciddi argo var. Hatta bazılarında kadına hakaret var. Aydilge de en son bir şarkı eleştirmişti biliyorsunuz.
Hangi şarkıda? <laughs> Hangi şarkıda kadına hakaret var?
Bazı şarkılarda şey, rapçiler kadınları meta olarak görüyorlar ya.
Ya kadınları metalaştıran sadece rap değil, her türlü e, sanat adı altında yapılan her şeye karşıyım tabii ki de. <laughs> Sadece rap değil.
Siz neler yapıyorsunuz?
Valla şu anda birkaç projemiz var, belli belirsiz.
Hı hı.
İsmini söyleyemediğim, <laughs> şu an söylememem gereken <laughs> öyle projeler.
Nelere dikkat ediyorsunuz? Yani size gelen projelerde en çok neye bakarsınız?
Kadını metalaştırmayan <laughs> diyormuşum. Ham ham olmayan.
Efendim şimdi e, bilim adamları bir araştırma yapmışlar. E, dünyada erkek nüfusu gitgide azalmaya başlamış. Y kromozomu sayısında ciddi bir azalma varmış. Bir kadın olarak sizi e, tedirgin ediyor mu, korkutuyor mu bu durum?
Ya ben buna hem bilimsel olarak hem de ilmi bir yerden çok inanıyorum. Ee, <clears throat> kadınlar için de aynı, geçer, aynı şey geçerli. Aslında bu tamamen şeyle alakalı olabilir. Dişil ve eril e, Duyularımızın azalması ya da artmasıyla alakalı olabilir. Bazı kadınlar çok erkeksileşti. Bir ara ben de öyleydim. <laughs> Ama ergenlik sürecin, süreciydi tabii, ben kendimi artık keşfettim yani.
Vallahi.
Kadınım ve e, dibine kadar da dişil olmaya çalışan bir kadınım.
Nasıl erkeksileştik efendim? Mesela buyurun.
Ya bu ne? <laughs> Bu ne, kuka mı?
Şöyle bir <laughs>
Kuka mı?
efendim eski Oo.
Ben doksan dokuzluk tercih ediyorum. <laughs>
Şimdi yapay zeka ile aranız nasıl?
Yapay zekayla Allah için bana bunları niye? <laughs> Bugüne mi bekledin? <laughs>
Nasıl yapay zeka ile kullanır mıyız?
Yapay zeka evet, yani hepimizin artık hayatının bir parçası oldu. Ve hmm, her alanda kullanıyoruz diyebiliriz. E, telefonumuz bir kere yapay zeka yani. Baksana.
Yani e, uzmanlara göre yine iki bin elli yılında yapay zeka ile artık çocuk yapılabilecekmiş. Düşünür müsünüz?
Tabii ki de hayır. Ben normal yollarla çocuk yapmaya bile korkuyorum. <laughs> Geçen gün hatta kuzenimin evine gittim. Tabii e, salgın var bu ara, ciddi bir salgın var ve e, çocuk bile hasta olmuştu üç yaşında Ceren. Ona bakana kadar canım çıktı yani. Yani,
Yapay zeka ile yapılacak çocuk nasıl olur sizce?
yani e, dönemin şeylerine göre konuşmak lazım. E, teknolojilerine göre yararları illaki vardır, zararları olma. Çok saçma olur ya. Aman boş ver. Vallahi çok saçma olur yani.
Eskiden sanal bebekler vardı, aynı onun gibi altını değiştir öldür filan.
Aynen, çok saçma olur yani.
Efendim, astrologlar malum, bilmiyorum duydunuz mu ama iki bin yirmi beş yılını aşk, sevgi ve evlilik yılı ilan ettiler.
Astrolojiye olan ilgimi nereden biliyorsun?
Hangi burcunuz?
<laughs> Başak.
Burcunuzun bütün özelliklerini taşır mısınız? Mükemmeliyetçi misiniz?
Evet.
Vallahi.
Çok titizim, çok disiplinliyim. Eee, detaylara çok takılırım. Ama çok eee, şeyimdir yani, hani çok Başak Burcu özelliklerini çok taşımıyorum. O da <laughs> başka şeyleri de var, özellikleri de var.
Bunlar yetiyor zaten. <laughs> Bunlar yetiyor zaten. Bunlar ömür törpüsü. Ben de başağım.
Sen de mi Başak?
Tabii tabii vallahi billahi.
Geçmiş olsun.
Mükemmel. <laughs> Allah başka zeval vermesin.
<laughs>
Peki e, bu özellikle astrolojide e, belli başlı yıldız takvimlerine falan bakarlar. Çok özellikle böyle açıp bakar mısınız? Ona göre yaşar mısınız? Yani hayatınızı astrolojiye göre şekillendirir misiniz?
Çok güzel bir soru sordum bu arada. Bu aralar da çok rövanşta olan bir konu. Ee, Türkiye'de çok e, astrolojisine, daha doğrusu ilmine ve bilimine güvendiğim Mine Ölmez var. O da Öner Döşer'in öğrencisidir kendisi. Mine Ölmez çok yakın arkadaşım. Ee, evet, onun tavsiyelerine çok uyuyorum. Astrolojiyi takip ediyorum. Çünkü e, astroloji fal ya da herhangi bir e, şöyle söyleyeyim, epifiz beziyle hissederek şey yorumladığı bir şey değil yani. Tamamen matematiksel ve gökyüzü bilimine göre e, hesapladığı, evet çıkıyor.
Çıkıyor mu söyledikleri genelde?
Ben Mine zaten biliyorsunuz, kanal ismi vereyim mi?
Verin sorun yok.
<laughs> Beyaz T V'de çıkıyor mesela Nur Viral'le. Ee, Nur'un da programı çok beğenirim. Yıllardır da takip ederim. Yani çok seviliyor ve Mine çok tutulan bir astrolog bu arada.
Mine aşk gördü mü sizde aşk?
Mine, <laughs> Mine benim kulağımı çekiyor her zaman.
<laughs> Niye?
Ya şey, e,
Ya efendim şimdi en son bir Ryan Babel'le bir ilişkiniz olmuştu.
Ryan mı?
Bildiğim kadarıyla. Yani orada durum nedir? Yani bir şeyler duydum ama böyle geri dönüş sinyalleri falan var mı aslı astarı?
Hmm. Mine hiç tasvip etmemiştir aynı.
<laughs> Vallahi.
<laughs> Bundan olmaz demiştir. Yay burcu.
Niye?
Çünkü Başak ve Yay e, düşman dost şey burç diye biliniyormuş.
Geri dönüş ihtimali kapalı mı?
Bilmiyorum. Kapalı.
Niye?
Ayrı ülkeler e, aa, işte uzaktan ilişki kim ne derse desin yürütemez kimse.
Yani sanki sizin için bir dönem burada kalmıştı diye hatırlıyorum ben. Yanlış mı hatırlıyorum bilmiyorum ama yani tekrar geri dönse, ben geldim dese, kapıyı tak tak bir çalsa.
Doğru. Denenmiş denenmez ya.
Vallahi mi?
<laughs> Yani sonuçta o hayatını kurduktan sonra ve hayatına birilerini aldıktan sonra pek anlamı yok.
Hiç şansı yok mu?
Yolu açık olsun.
Vazgeçtim geldim dese, kapıda bir serenat yapsa.
Serenat mı? <laughs> Rap yapıyor bu arada. <laughs> Rap yapabilir ama.
Peki efendim. Çok çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ryan Babel'e ve size başarılar.
<laughs> Ben de Ryan'a başarılar diliyorum.
<laughs> Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.